Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sık kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Şu arkada gördüğünüz tüm cilt bakım ürünlerini sizlerle paylaşacağım. Nedir, ne değildir, neler var, ne işe yarıyor? Bunları size anlatacağım. Hazırsanız uzatmadan videoya geçebilirim. Öncelikle size iki tane cilt temizleme ürününden bahsedeceğim. Birincisi bu. Şöyle arkası, şu şekilde de önü. Bunun üstüne hemen arkadan kullandığım ürünlerden ve çok severek kullandığım Neutrogena'nın günlük peelingi. Bunun üstüne bundan sıkıyorum. Cildime masaj yaparak şu şekilde aşağıdan yukarıya uyguluyorum. Alnıma da şu şekilde şöyle yukarıya doğru uyguluyorum. Ve gerçekten derinlemesine temizlik oluyor. Çok seviyorum. Ben bunu Trendyol'dan yirmi liraya almıştım. Çok uygun fiyatla aldım ve gerçekten yüzünüzü derinlemesine temizlemek istiyorsanız bu ürünü mutlaka satın alın diyorum. İkincisi şu şekilde bir temizleme aleti. Şöyle titreşimli eksi ve artı işaretiyle cilt tonunuza göre ayarlayabilirsiniz bunu. Ee, yine bunun üstüne buradan Garnier'ın e, botanik temizleyicisini kullanıyorum. E, ben e, temizleme olarak jelleri e, çok seviyorum. E, jel kullanmayı çok seviyorum. Gerçekten cildimi çok iyi temizlediğini düşündüğüm için de e, jel kullanıyorum. Yine bunun üstüne aynı şekilde bundan birazcık sıkıyorum. Ve cildime aşağıdan yukarıya doğru şöyle dairesel hareketlerle temizliyorum. Alnım, alın bölgeme de şu şekilde yapıyorum. Şöyle. Ee, bunu da yüzüme bir dakika boyunca masaj yaparak uyguluyorum. Ee, gerçekten inanılmaz sonuçlar elde ediyorsunuz. Ben bunu e, bir kere şarj ettim daha. Alalı bayağı oldu. E, şarjı bayağı dayanıyor ve su geçirmiyor. Duşta da rahatlıkla bu ürünü kullanabilirsiniz. Artık geçelim maske kısmına. Şu gördüğünüz üç tane ürün tek bir markaya ait. Bir Beauty'nin ürünleri. Ee, ilk olarak leke karşıtı olan maskeyle başlayacağım. Ee, bu maskeyi temiz cildinize bir tabaka halinde uyguluyorsunuz. Göz çevreniz hariç. Daha sonrasında on dakika bekliyorsunuz. on dakika bekledikten sonra ılık suyla duruluyorsunuz. Gelelim diğer ikinci bir maskeye. Bu da aynen bir Beauty'nin maskesi. Havyarlı siyah kil maskesi. Temiz cildinize uyguluyorsunuz. Bu soyulabilen bir maske. on beş yirmi dakikaya kuruyor. on beş yirmi dakika sonra elinizle aşağıdan yukarıya e, Bu maskeyi temizliyorsunuz. E, cildi pürüzsüzleştiriyor. Gerçekten cildiniz çok pürüzsüz oluyor. Ama bunlar tabii ki düzenli kullandığınızda işe yarayan maskeler. Gelelim son olarak kahveli kil maskesi. Bu maskeyi de aynı şekilde cildinize uyguluyorsunuz. Tabii ki de temiz bir cildinize uyguluyorsunuz. on dakika bekliyorsunuz. Daha sonrasında ılık suyla yıkıyorsunuz. Bu maskede e, cildinizi gerçekten çok pürüzsüz yapıyor. E, kahvenin de yani biliyorsunuz ki e, cilt üzerinde pürüzsüzleştirici bir özelliği var. O sayede cildiniz çok güzel oluyor gerçekten. E, ve bu maskeleri e, genel olarak haftada iki üç defa uygulayabilirsiniz. Eğer cildiniz çok hassassa on dakika değil de beş dakika e, kullanıp da yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Çünkü cildiniz hassassa e, daha iyi olacaktır. Daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Bu maskelerimiz bu şekilde. Geçelim diğer bir maskeye. O da Garnier'ın Saf ve Temiz üçü bir arada maskesi. Yağlı bir cilde sahipseniz, karma bir cilde sahipseniz bu maske tam da size göre. Cildinizi gerçekten derinlemesine temizliyor. Cildinizi çok iyi bir peeling yapıyor. Gözeneklerinizi arındırıyor. Ee, bunu da ıslak cildinize uyguluyorsunuz. Masaj yaparak cildinize yediriyorsunuz. Daha sonrasında da duruluyorsunuz. Maske olarak uygulamak istiyorsanız da yine cildinize, ıslak cildinize ama uyguluyorsunuz. Daha sonrasında üç dakika bekliyorsunuz. Sonra da duruluyorsunuz. Maskeyi çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Bittikçe yenisini alıyorum. Ee, bu da devamlı kullanabileceğiniz bir ürün. Yani iki gün kullanıp üçüncü gün atmak hani pek fayda etmiyor. Ee, gerçekten düzenli kullandığınızda verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu maskemiz de bu şekilde. Diğer bir maskem ise Carbon Black Peeling maskem. Bu maskeyi de çok severek kullanıyorum. Islak cildinize bunu uyguluyorsunuz. Göz çevreleriniz hariç. Uyguladıktan sonra beş on dakika kadar bekliyor suratınızda. Daha sonrasında ılık suyla duruluyorsunuz. Siyah noktalarda çok etkili ve lekelerin giderilmesine etkili. Düzenli kullanıldığında gerçekten çok sonuç verebilecek bir ürün bu. Yani gördüğünüz gibi benim de şu anda bu bitmiş. Yok, az bir şey var. Bittikçe yenisini alıyorum. Çok memnun kaldığım için. Geçelim diğer bir maskeye. O maskem de Nivea'nın arındırıcı peeling pirinç maskesi. Yine ıslak cildinize uyguluyorsunuz. E, göz ve dudak çevresinden sakınıyorsunuz. Daha sonrasında ılık suyla doluyorsunuz. Bu maske de bu şekilde kullanılıyor. E, ne işe yarıyor bu maske? E, cildinizi gerçekten derinlemesine temizliyor. Cildinizi ölü derilerden arındırıyor. Siyah noktalarınızı temizliyor. Ee, çok güzel bir peeling etkisi var. Ben de bunu çok severek kullanıyorum.
Ee, şöyle içinde aloe vera var. Doğal aloe vera. Ee, o da cildinizi çok güzel görünmesini, pürüzsüz görünmesini sağlıyor. Ee, bu maskem de bu şekilde. Diğer bir maske de L'Oreal Paris'in Saf Kil Arındırıcı Maskesi. Şu şekilde. Ee, bunu da yine ıslak cildinize uyguluyorsunuz. Ee, göz çevreniz hariç. Daha sonrasında cildinizde beş on dakika bekliyorsunuz. Kuruduktan sonra ılık suyla duruluyorsunuz. Bu maskeyi cildimizi gerçekten bütün kirden arındırıyor. Ee, ve içerisindeki de e, saf kil var. E, bu saf kil sayesinde cildinizi gerçekten e, derinlemesine temizliyor ve arındırıyor. E, bunu da çok severek kullanıyorum. Çok severek kullandığım bir maske. Bir diğer ürünüm de şu şekilde Sebamed'in e, temizleme köpüğü. E, sivilceli ciltler için gerçekten e, çok güzel bir ürün. E, cildi kurutmadan e, temizliyor. Cildi kurutmadan arındırıyor. E, gerçekten cildimizi çok temiz yapıyor. E, siyah nokta, e, sivilce ve cilt pürüzlerine karşı da bakım yapan bir temizleme köpüğü. Sabah ve akşam cildimize uyguluyoruz. Avcumuzun içine az bir şey sıkıyoruz. Fazla sıkmanıza gerek yok. Cildimize sürüyoruz. Daha sonrasında e, bunu yıkıyoruz. Eğer daha iyi bir sonuç almak istiyorsanız cildinize bu köpüğü sürdükten sonra beş dakika bekleyin. Daha sonrasında ılık suyla durulayın. Cildinizi gerçekten inanılmaz güzel yapıyor. Şu anda bu bitti. İçinde çok az var. Yenisini tekrardan alacağım. Gelelim yüzümüzü nemlendirme kısmına. İki tane ürün var. İki tane sevdiğim ürün. Birincisi L'Oreal Paris'in nem terapisi. İçinde aloe vera suyu var. Gerçekten cildinizi çok güzel yapıyor. Böyle iki damlası bile bütün cildinize yetiyor. E, makyaj altına baz olarak da kullanabilirsiniz. E, çok severek kullandığım bir ürün. E, ben bu ürünü indirimden aldım. Gratisten. Normal fiyatı yetmiş lira olması lazım o civarlarda. Ben bunu otuz beş liraya almıştım. Çok severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Diğer benim ürünüm ise Garnier'in nem bombası. Bunun normal kremleri de var aslında. Ama bu direkt böyle yüzümüze e, sıkmalık, çok ferah böyle. Ve yüzde hiçbir ağırlık yapmıyor. Cildimizi diğer dış etkenlerden de koruyor. Makyajın üstüne de sürebilirsiniz. Normalde kullanabilirsiniz. Hem koruyor hem de nemlendiriyor. Bunu da çok seviyorum. E, bu da bittikçe aldığım ürünlerden birisi. Çok iyi bir nemlendirici var şu an elimde. Natural'in Hindistan cevizi yağı. Şöyle bir kutu.
İçerisi şöyle. Çok güzel kokuyor. Hindistan cevizi yağının birçok aslında kullanıldığı yerler var. Saçında, yüzünde. Ben bunu yüzüme uyguluyorum. Yüzümü gerçekten çok iyi nemlendiriyor. Yüz nemlendirme de çok iyi. Ama cildiniz çok yağlıysa aşırı yani sürmeyin, aşırı kullanmayın. Böyle bir damlası bile böyle elinizle azıcık bir aldığınızda yüzünüze sürdüğünüzde bile yüzünüzü yumuşacık yapıyor. Ben bunu çok az kullanıyorum. Ama cildi çok çok yağlı olanlar bunu kullanmasın. Hani ya da böyle çok az bir şey kullansın. Onun dışında cildinizi çok güzel yapıyor, çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel bir nemlendirici olarak da bunu kullanabilirsiniz. En sevdiğim ürünler arasında Nivea'nın şekillendiricileri var. Şöyle göstereyim. Birisi gündüz kremi, birisi de gece kremi. Birini gündüz sürüyorum. Sabah uyandıktan sonra cildimi temizledikten sonra sürüyorum. Yüzüme masaj yoluyla bunu yüzüme iyice yediriyorum. Gün boyunca suratımda kalıyor. Akşam yatarken de bunun gece olanını sürüyorum. Cildimizi çok iyi şekillendirmemize yardımcı. Hem cildimizi nemlendiriyor hem de cildimizi şekillendiriyor. Ama bunları uzun bir süre kullanmamız gerekiyor. İkisi mucizevi bir kremlerden birisi. Kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Gerçekten ikisi de birbirine tamamlayıcı bir krem. Gelelim son ürünümüze. Bu da aslında ben bu ürünü, şu ürünümüz e, Sudocrem bebek bakım kremi. Şöyle göstereyim. Aslında bu ürün için ayrı bir video çekecektim ama şimdi de az bir şekilde bundan size bahsetmek istiyorum. Bu aslında bebeklerin e, pişik için kullanılan bir kremi ama ciltteki kızarıklıklara çok iyi geliyor. E, kokusu da güzel aslında. İçeriği şöyle katı bir yapısı var. Cildinize bunu da sürüyorsunuz. Temiz cildinize uyguluyorsunuz. Ben bunu aslında gece yatarken sürüyorum. Gece yatarken sürdüğümde hem cildi yumuşatıyor hem o ciltteki o kızarıklıkları alıyor. Devamlı kullanıldığında efsane bir krem. Yani şu krem, araştırın, bakın, devamlı kullanıldığında o kadar böyle güzel etkileri var ki. Bunu da yine sizinle ayrı bir videoda paylaşacağım. Faydalarını, nasıl kullandığımı tek ayrıntısına kadar bunu da sizinle paylaşacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle çok sık kullandığım, çok severek kullandığım, e, memnun kaldığım ürünleri anlattım size. E, Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beni severek, beğenerek izlemişsinizdir. E, Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.